Ayrıca tabii kameralardan da misafirleri görme imkanım da yok. Dolayısıyla biraz gezerek konuşmak istiyorum. Bayram bir ve beraber olma anlarımız, günlerimiz. Özellikle de son 2-3 ay içerisinde asrın felaketini birlikte yaşamış, henüz daha yaralarımızı saramamışken bu bayramla bir nebze de olsa bir araya gelip sevinçlerimizi paylaşıyoruz. Bayramlar hesaplaşma günleri değil, helalleşme günleridir. Bayramlar zıtlaşma günleri değil, dayanışma, birleşme günleridir. Onun için geçmişte kalanları geride bırakacağız. Sahaya çıkıyoruz. Hep birlikte adaylarımıza, başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere sahip çıkacağız. Ben Eskişehir'de bu heyecanı, coşkuyu görüyorum. 2 haftadır aranızdayım. Gittiğimiz her yerde yoğun bir ilgi ve alaka var. Onun için ne kadar şükretsem azdır. Bir de Eskişehir bana uğurlu geldi. Birçok büyük açılışımızı Eskişehir'e aday olduktan sonra yapmaya başladık. Üzerinde 3 yıldır titiz bir şekilde çalıştığımız Sakarya Gaz Sahası projenin açılışı da yine Eskişehir'e aday olduktan sonra nasip oldu. Arife günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle dünyada eşine az rastlanır bir sürede bir rekor kırarak 2,5 yıl gibi bir süre içerisinde tam 975 günde o gazı çıkarttık, karaya getirdik, yaktık. Ve dedik ki korkma, sönmez bu ateş. Siz var olduğunuz müddetçe İnşallah o ateş sönmeyecek. <clears throat> 100 yıl önce bu coğrafyada, bu topraklarda biliyorsunuz bir milli mücadele başlattı. Sakarya Meydan Muharebesi. Birileri onu tabii başka yerde olduğunu varsayıyor ama burada yaşayanlar, atalarımız, dedelerimiz burada ne mücadeleler verdiğini bize anlattı.
Şairlerimizden Üstad Necip Fazıl'ın biliyorsunuz bir şiiri var Sakarya ile ilgili olarak. Sakarya yüzüstü çok süründün ayağa kalk diyor. Niçin diyor? Aslında Sakarya'nın benzetme yapıyor ve diyor ki bu milletin çilesini onda gördüğü için o şekilde benzeterek bunu şiirlerine derc etmiş. Necip Fazıl bugünleri göremedi. Muhtemelen 2000'li yılları görmüş olsaydı şöyle diyecekti: Sakarya ayağa kalktı elhamdülillah diyecekti. Yine Necip Fazıl hayatta olsaydı Türkiye yüzyılına giderken şunu diyecekti: Sakarya şahlandı gidiyor, Allah razı olsun ona hizmet edenlerden, onun adını yaşatanlardan diyecekti. Şimdi o müjdeyi biz verdikten sonra çeşitli mecralarda insanlarımız hakikaten her gittiğimiz yerde dua ile mukabelede bulundu. Teşekkürlerini sundular. Lakin bazıları inanmadı. İnanmak da istemedi. Kimileri dedi ki Rusya'nın gazını alıp getirdiler buraya dedi. İnanmıyoruz dediler. Ne zaman çıkacak dediler. Dedik ki hele bir sabırlı olun. O gazı biz karaya çıkartıp yakacağız. Ama tabii bazılarının gözleri var görmüyor. Kulakları var duymuyor. Ne yapsam boş. Biz o gazı 2 gün orada cayır cayır yaktık. Yine de inanmayan inanmadı. Sevinenler var hamdolsun, üzülenler de var. Ama şundan emin olsunlar, biz bundan sonra da vereceğimiz müjdelerle sevinenleri sevindirmeye, üzülenleri üzmeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle son haftalarda hemen her gün vatandaşlarımıza yeni müjdeler veriyor. EYT konusu yıllardır bu toplumun önünde büyük bir problemdi. Konu ve sorun aslında bizim hükümetlerimizle de ilgili değildi. 1999'da çıkan bir yasadan dolayı bazı problemler yaşanmıştı. Öncesi ve sonrasıyla ilgili olarak. Ama dedi ki Sayın Cumhurbaşkanımız, bu sorunu çözeceğiz. Milletimizin bizden böyle bir talebi var. Talimatını verdi, bakanlarımız bir araya geldi. Bu sorunu çözdük mü? Çözdük. Yine dedi ki hayat pahalılığına karşı, enflasyona karşı vatandaşımızı ezdirmeyeceğiz. Enflasyonun üzerinde zam yapacağız dedi. Hem asgari ücrete, hem işçiye, hem de memura enflasyonun üzerinde zam yaparak ezdirmedi.
Toplu konutla alakalı olarak, kentsel dönüşüm projeleriyle ilgili olarak her gün bir yeni projenin temelini atıyoruz, yenisini açıyoruz. Daha deprem geçeli 2 ay geçmedi. 2 ay olmadan 2-2,5 ay gibi bir süre geçti. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız konutları hep depremde yıkılan afetzedelere konutlarını verdi. Herhalde televizyonlarda gördünüz. Öncelikle de köylerde yaşayan, kırsal mahallelerde yaşayan insanlarımıza bunları verdik. Ben şahsen gördüm. Sayın Bakanımıza da teşekkür ettim. İnsanın oturası geliyor. Ben öyle bir evde oturmadım şimdiye kadar. Villa gibi evler. Eskisinden daha güzel, daha sağlam. Bu başlangıç. Orada yüz binlerce konutu söz verdiğimiz gibi yapıp vereceğiz inşallah. Çünkü Cumhurbaşkanımız söz verdiği hiçbir işi yapmamazlık yapmadı. Vaat ettiği, taahhüt ettiği her işi de yerine getirdi. Başkalarına benzemez. Yaparsa AK Parti yapar. Eser ve hizmet siyasetine devam edeceğiz. Başkaları gibi yalan ve iftira siyasetiyle bizim işimiz yok, olamaz. Bugüne kadar ulaştırmadan enerjiye, eğitimden sağlığa, tarımdan sanayiye kadar birçok tesisi, bu da yapılamaz, hayali bile güç denen birçok projeyi hayata geçirdik. Bunu da en iyi Eskişehirliler bilir. Hızlı tren ilk defa nereye geldi? Buraya. 1 saat 15 dakikada Ankara'ya gidiyoruz. İstanbul'a gidenler 2 saat, 2,5 saatte oraya gidiyor. İstanbul-Ankara arasındaki Mekece, Bozüyük arasındaki yolu hepiniz bilirsiniz. Birçok insanımızı da oralarda kaybettik maalesef. Allah rahmet etsin. Bir kamyonun arkasına takıldık mı saatlerce sollama imkanı olmaz. Vaktimizi, ömrümüzü yollarda harcardık. Şimdi o yol duble oldu. Basıyoruz gaza, gidip geliyoruz. Aynı şekilde Ankara istikametindeki yollarımız. İse Eskişehir'in içerisinde yer alan yollarımızı da özellikle kavşak noktalarında dalçıkları yapmak suretiyle de hem transit trafiğe hem de şehir içi trafiğine yardımcı olduk. Bunlar yeter mi? Yetmez. Eskişehir daha iyisine, daha güzeline layık. Şimdi yeni projelerimizi hazırlıyoruz. Öncelikle şu Alpu yolu, başlayan Alpu yolunu süratle bitireceğiz.
Aynı şekilde Seyit Gazi Afyon istikametindeki yolu, orayı da bitireceğiz. Sayın Bakanımızla görüştük, sözünü aldık, dedi ki ilana çıkıyoruz. En kısa sürede orayı da tamamlayacağız. Yine demir yolu ile ilgili sanayicimizle gittik, görüştük. Dediler ki Sayın Bakanım, biz Eskişehir olarak ciddi bir üretim yapıyoruz. Lakin ürettiğimiz ürünleri limanlara intikal ettiremiyoruz. Hızlı bir şekilde gönderemiyoruz. Zamanla yarışıyoruz. Rekabet önemli bu çağda. Bu limana olan demir yolu bağlantılarını tamamlayacak mısınız? Dedim ki tamamlıyoruz. Hem Gemlik'e hem de Derince limanla olan bağlantı yollarını yapacağız. Yine Hasan Polatkan Lojistik Merkezi ile mevcut demiryolu arasındaki 8 kilometrelik ağı da tamamlayacağız. Böylece karayolu trafiğini de hafifletmiş olacağız. Değerli hemşehrilerim, enerjide ne yaptık? Yine son dönemde özellikle enerji alanında da Eskişehir'imize 5.3 milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Özellikle madencilik alanında. Bizim milli şirketlerimizden bana bağlı Eti Maden'in en önemli işletmelerinden birisi burada yer alıyor. Kırka'da. Gidip gördünüz mü bilmiyorum. Sizi bir gün orada misafir ederim. Dünyanın en kaliteli bor madeni Rabbim Eskişehir'e nasip etmiş. Buradan önemli bir ihracat gelirimiz oluşuyor. <clears throat> Ama sadece artık boru cevher olarak satmıyoruz. Geçmişte bizden önce cevher olarak satmışız. Tonu 100-120 dolar. Biz geldik dedik ki arkadaş böyle olmaz. Onu işleyeceğiz, daha değerli hale getireceğiz, öyle satacağız. Nitekim boru işleyerek rafine bor ürün haline getirdik. Tonunu 1000 dolara çıkarttık. Şimdi artık önümüzde daha farklı projeler var. Bor karbür üretiyoruz. Dün 120 dolara sattığımız tonunu 120 dolara sattığımız boru işleyip bize bor karbür olarak 35 bin dolara satıyorlardı. Bu devran böyle gitmez. Bor karbür nasıl üretiliyorsa gidin bakın araştırın. Bu fabrikayı burada yapacağız dedik. Bandırma'da da bir ay önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle de açtık. Şimdi o bor karbür tesisimiz çalışıyor. Türkiye'deki talebi karşıladığımız gibi ihracat imkanlarımız da arttı. Daha değerli ürün üreteceğiz. Onun için madencilikte artık yeni sloganımız şu: cevher satmayacağız, mücevhere dönüştüreceğiz, mücevher satacağız.
Özellikle son günlerde bu elektrikli otomobiller biliyorsunuz gündemde. Başkaları soğan diyor, biz TOGG diyoruz. Başkaları patates diyor, biz İHA SİHA diyoruz. Domates diyorlar, biz yerli gaz diyoruz. Herhalde iki lider arasındaki vizyon farkını görüyorsunuz. Kalite farkını görüyorsunuz. Şimdi ama bu elektrikli otomobillerde en kritik malzeme ne? Batarya. Lityum. O da lityumdan yapılıyor. Dünyada da çok fazla yok. Bor madeninin içerisinde yıllarca bizim geri kazanmayı beceremediğimiz lityum madeni vardı. Mühendislerimiz çalıştı, argesini yaptı. Artık atmıyoruz, depolamıyoruz, onu geri kazanıyoruz. Böylece lityum ihtiyacımızı kendi madenimizden üretir hale geleceğiz. Lityumun tonu şu anda 30-35 bin dolar civarında. Ne kadar ucuza mal edersek bu arabaları da o kadar ucuza mal edeceğiz, o kadar ucuza size satmış olacağız. Şimdi bu lityuma TOGG'cular, yani TOGG'u üretenler talip. Dedi ki tamam size verelim. Aspilsan var, askeri pil sanayimiz biliyorsunuz Kayseri. Biz talibiz çünkü çok son derece kaliteli bir lityumumuz var. Ben dedim ki bundan sonra lityumu vermek için artık Eskişehir'e yatırım yapmanız lazım. Pile dayalı pil teknolojilerini Eskişehir'e getirenlere lityumu daha rahat veririz. Navlun parası ödemezsiniz. Bununla da yetinmeyeceğiz. Beylikova'da dünyada nadiren bulunan elementlerden 17 tanesini bulduk. Nadir toprak elementleri. Dünyada en çok Çin'de var. İkincisini biz keşfettik hamdolsun. 694 milyon ton cevherimiz var. Çok kritik malzemeler. Bunlar olmazsa o malzemeler olmuyor. Mesela bizde satılmayan F-35 uçağı var ya, orada tam 40 kilo kullanıyorlar. O olmazsa uçmuyor. Şimdi onlar bizim kapımıza gelecek. Bunları bize satın diye. O zaman pazarlığımızı başka yapacağız. O alanda büyük yatırım yapacağız. Yatırım demek istihdam demektir. Gençlerimizi orada çalıştıracağız. Teknolojik ürünleri burada üreteceğiz. Biz Eskişehir için 4 tane stratejik yatırım alanı belirledik. Bir tanesi teknolojik yatırımlar. Eskişehir potansiyeli yüksek bir kentimiz.
Havacılık, savunma, maden teknolojileri, yine üniversitemiz Teknopark'ta yer alan animasyon, yazılım üzerine firmalarımız var. Bunlara gereken desteği vereceğiz. Teknolojik yatırımları sonuna kadar destekleyeceğiz, teşvik edeceğiz. En kritik alanımız bu. İkincisi üretime yatırım yapacağız. Sanayi üretimi hamdolsun var. Yetmez, daha da artırmamız lazım. Bu alanları tespit ettik. Buralara teşvik ve destek vereceğiz. Üretim sadece sanayi üretimiyle sınırlı kalmayacak. Tarıma da destek vereceğiz. Eskişehir aynı zamanda bir tarım kenti. Modern, iyi tarım yapacağız. Hayvancılığa destek vereceğiz. Bizim halkımızı köyünde tutmamız lazım. Köyünde yaşatıyor olmamız lazım. Şimdi her gittiğimiz yerden diyorlar ki elektriğimiz var, suyumuz var ama gaz istiyoruz. Düşünün, artık köylümüz bizden doğal gaz getirme sözü istiyor. Çünkü bütün illere götürmüşüz. Bütün ilçelere götürmüşüz. Artık sıra köylere geldi değil mi bakanım diyorlar. Dedim haklısınız. Sabırlı olun. Nasıl kentlere, ilçelere götürdüysek köylerimize de götüreceğiz. Sizi orada şehirde nasıl yaşanıyorsa yaşatacağız dedim. Üçüncü yatırım yapacağımız stratejik alan insan. İnsana yatırım yapacağız. Eskişehir eğitimli insanıyla, genciyle meşhur bir kentimiz. Girişimciyi destekleyeceğiz. Mezun olanlara ilave ek yetenek kazandıracak kurslar açacağız. Çünkü görüyorum gençlerimiz iş arıyor. Sanayicimize gidiyorum, onlar da işçi arıyor. Ya bu işte bir tezat var dedim. Gençler iş yeri arıyor, iş, ama sanayici de işçi arıyor. Uyum problemi var. Yani iş arayanla işçi arayanın özellikleri birbiriyle örtüşmediği için bir sorun yaşıyoruz. Şimdi mezun gençlerimize sanayimizin talep ettiği yetenekleri, özellikleri, diploması, mezun olduğu okul neresi olursa olsun kazandıracağız. Böylece gençlerimize istihdam kapıları açacağız. Onun için insan bizim için değerli. Atamız Edebali ne demiş? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Siz olmazsanız bu devletin, bu vatanın bir anlamı olur mu ya? Son yatırım alanımızda değerlerimiz.
Eskişehir tarihiyle, kültürüyle çok değerli bir kentimiz. Sağ olsun değerli bakanımız o varlıklarımızı restore etti, renove etti, hayata kazandırdı. Onların biraz daha fazla reklamını yaparak Eskişehir'e hak ettiği turizm gelirlerini çekmemiz lazım. Yine aynı şekilde özellikle güneyimizdeki ilçelerde jeotermal kapasitesi yüksek. Orada hem sağlık turizmini planlıyoruz hem de seracılıkta, tarımda jeotermali kullanma imkanlarını araştırıyoruz. Bu da yine bizim çalışma alanlarımız içerisinde yer alacak. Değerli dostlar, sevgili dava arkadaşlarım, tabii konuşacak çok şey var. Vakit daraldı. Biz her gün sahada olacağız. Sizi yanımızda görmek istiyoruz. Bizi yalnız bırakmayacağınıza inancımız tam. 14 Mayıs'ta öyle bir güçlü destek versin ki Eskişehir AK Parti'ye ve liderimize. Biz Ankara'ya gittiğimizde Cumhurbaşkanımızın karşısına vekillerimizle birlikte dimdik duralım. Eskişehir görevini yaptı, gereğini yaptı diyelim. Marifet iltifata tabi. Çünkü Ankara'dan çok şey isteyeceğiz. İsteyebilmemiz için milletvekillerimizin şöyle arkasını güçlendirmeniz lazım. Evet değerli dostlar, bu bir aslında bayramlaşma. Dolayısıyla çok fazla da uzatmak da istemiyoruz. Bizim de programlarımız var. Ama bugünkü coşkunuz, heyecanınız, mutluluğunuz azalmasın, dinmesin, artsın diyorum. Enerjiniz bol. Ben de biraz enerji getirmiştim ama herhalde ben değil siz bana enerji vereceksiniz. Anlaşılan öyle gözüküyor. Enerjiniz de hiç azalmasın, artsın diyoruz. Geleceğiniz aydınlık. Bahtınız açık olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Durmak yok. Durmak yok. Eyvallah, hep birlikte inşallah.